Birbirinden ünlü dostlarım ve alanında uzman konuklarımızın yer aldığı Talk Show Tadında Sağlık programımızın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız. Bugün konuklarımız değerli dostumuz oyuncu Evrim Akın ve Doktor İlker Yassa, beyin, sinir ve omurilik cerrahı kendisi. İkiniz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hayırlı uğurlu olsun.
Merhaba. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Yolunuz açık olsun. Sonunda <laughs> oldu. Hayal ediyorduk.
Buraya aldılar.
Evet.
Sizin YouTube'da bir programınız var ya, Boyumdan Büyük İşler diye.
Evet.
Ben de şu an boyumdan büyük bir işteyim.
Şu an estağfurullah.
Yer değiştik, siz bize konuk olacaktınız.
Ama kaç yıllardır siz de televizyona çıkıyorsunuz. Yani alıştınız artık.
Çok da kolay bir işteymiş. Allah yardımcınız olsun.
Değil tabii. Hiç, hayatta hiçbir şey kolay değil, değil mi hocam?
Öyle.
Hocamız da beyin cerrahımız. O da fizyoterapistlerle koordine çalışıyor.
Aa, ne güzel.
Siz nasılsınız hocam? İyisiniz.
Sağ olun, sağ olun hocam. Bizde daha çok aslında ben cerrahım, yani ameliyat, özellikle omurga ameliyatları yapıyorum ama ameliyat etmeden iyileşmek isteyen hastalar haliyle çok ön planda olduğu için daha çok o konuda destek vermeye çalışıyoruz. Hep böyle merak edilen şeyler var. Şimdi hocamla biraz da konuşuruz birazdan onları da. Asıl amacımız burada doğru zamanda doğru ameliyat yapmak, gerekmediği zamanda gereksiz yere ameliyatlar yapmamak. Bütün hani gayemiz bu şu aşamada.
Bir sorularımız olacak o konuyla ilgili.
Zaten Zafer Hoca da ameliyata yani genelde bir bekleyip onun tedavisini fizyoterapiyle yapıp gerek bile kalmıyor çoğu zaman. Sağ olsun bizim ailenin <laughs> meleği diyorum ben, meleğim diyorum ona ve ekibine.
Sağ ol.
Muhteşem de ekibi var. Beni hayata döndürdü. Şöyle geziyordum eskiden. Sürekli böyleydim. Ağladığımı bilirim iş çıkışları. Şimdi bak ne ilaç, <laughs> ne ameliyat, ne neşter.
Ne güzel.
Elleriyle.
Biz de zaten hocalarımızla hep koordine çalışıyoruz. İşte beyin cerrahları, ortopedistler, fizik tedavi uzmanları. Onların zaten ameliyata gerek görmediği yerlerde biz iyi bir şekilde fizyoterapistler çalışabiliyoruz. Ben kızımdan dolayı da çok izledim sizi ama biz kendimiz de bez bebek, hatta kızım sizi gördüğünde havalara uçmuştu, o zamanlar ufaktı.
<laughs> Mecbur kaldı. Evet, tanıştık. Çok tatlı. Buradan sevgiler olsun Yağmur'a.
Avrupa Yakası'nda Selin karakteri vardı. Müthiş bir karakterdi.
Evet, Türkiye'nin ilk tikisiydi. <laughs>
Tabii.
Evet, sizin canlandırmalarınız ama gerçekten çok iyiydi. Biz de onu yıllarca takip ettik.
Biz şimdi
Gerçekten
Teşekkür ederim.
amatör sunucu, orada
evet.
Aa, estağfurullah.
Tabii.
profesyonel oyuncu.
Tabii tabii.
<laughs> Normal.
Estağfurullah.
Sonra Alemin Kralı, onda Şafak abiyle, Şafak abiyi de konuk ettik bu arada.
Evet, Oya Başar. Ha, geldi mi?
Geldi o da. Orada
Biz de kavuştuk onunla sonunda yıllar sonra.
ah, çok şükür. Oradaki karakteriniz de böyle biraz değişik, böyle çılgın bir tipti.
O manik depresif bir kızdı. <laughs> Ama sürekli manideydi. Çok az depresyona giriyordu.
Hmm.
3 saniye falan. Hayata başka bir yerden bakıyordu Jülide. Zaten o kendi kendinin starıydı Jülide.
Evet.
Öyle bir karakterdi. Onu da saçından, konuşma tarzına, hatta bu bipolar bozukluk teşhisini ben kendim koymuşum. Senaryoda okuduğum zaman ya bu böyle bir karakter.
Hmm.
Yani dramaturjisini yaptığımız zaman senariste gittim. Böyle böyle oynamak istiyorum. Bu karakteri böyle ay konuşamadım, heyecanlandım. Ele almak istiyorum dediğimde, ay o da rahmetli oldu bu arada, Kemal Kenan Ergen.
Ah, Allah rahmet eylesin.
Evet, sevenlerine başsağlığı dileyelim. Çok iyi bir senaristi. O da tamam dedi sağ olsun. Öyle bir başladık.
2 yıllık bir serüvenimiz oldu.
Bir de Çocuktan Al Haber'i mi vardı?
Evet, o yarışma programı.
Onu da biz izliyorduk kızımla beraber, <laughs> Yağmur'la beraber.
Yağmur'la değil mi?
Bir de ünlülerin evlerini gezdiğiniz bir programınız vardı.
Evet, ev kuşu.
Ev Kuşu. Orada mesela ünlülerin evini gezerken hani en çok beğendiğiniz ünlü evi hangisiydi?
Ay, hep söylüyorum, hep söyleyeceğim. Tabii ki Sahrap Soysalcığımın evi.
Ha,
Bahçesinde stüdyosu olan bir ev düşünsene ne güzel. Böyle bornozu giy hemen. Hani kostümün üstüne biz bornoz giyeriz ya genelde terlediğimiz için.
evet.
Hemen geç seti, aç ışıkları. Hatta orada yemek falan yaptık. Stüdyosu, mutfak böyle.
Hı hı.
Zaten ev muhteşem, değerli tabloları, çok güzel mobilyaları vardı. Yeşillik içinde. Adres verirmişim. <laughs> Güzel bir evdi. <laughs> Müthiş.
Evet. Hocam size bir soru sormak istiyorum. Bu ameliyat dışında da tedaviler var. Yani sizce hangi durumlarda ameliyat edilmeli? Ameliyat edilmeyen durumlarda ne yapılıyor da fıtık iyileşiyor mu ya da olduğu yere geri mi dönüyor? Nasıl, siz bu konuları çok güzel açıklıyorsunuz. O yüzden bir sormak istedim.
Şimdi fıtıkların dereceleri var. Biz tıpta 4 derece ayırıyoruz fıtıkları. İyiden kötüye doğru. Özellikle ilk iki seviyedeki fıtıklarda genelde zaten normalde genel yaklaşım da ameliyatsız tedaviler. Ama son yıllarda artık tıp genel olarak mümkün olduğu kadar ameliyatları azaltmak, azaltılan ameliyatları bile mümkün olduğu kadar bu mikro cerrahi dediğimiz, yani minimum az hasarla maksimum faydayı sağlamaya yönelik çalışıyor artık herkes.
Buna kaç yılda geçtik hocam bu seviyeye?
Yani bu açıkçası benim hani asistanlık yıllarım böyle 2004-2005'li yıllarda son 15-20 sene içinde yavaş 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 artık ameliyatların çoğunun hem yapılış tarzları değişti hem de yapılmaları azaltıldı. Yıllar içinde tıp böyle mümkün olduğu kadar bizim bu minimal invazif dediğimiz az küçücük deliklerden büyük ameliyatlar yapmaya doğru gitti. Artık onları bile mümkün olduğu kadar hani ne kadar riski düşük bile olsa ameliyat ameliyattır diyerek hem haklı olarak insanlar tercih etmiyorlar hem de hekimler de mümkün olduğu kadar alternatif ameliyat dışı yöntemlerle hastalıklara çare bulmaya çalışıyor. Özellikle bizim iyi uğraştığımız alan omurga. Sizin de özellikle ilgi alanınız o. Bize gelen hastalarda da hep böyle araştırmış, öncesinde ameliyat denmiş, acaba olsam mı olmasam mı diye kafası karışmış hastalar oluyor. Biz de bu aşamada öncelikle tabii hastayı değerlendiriyoruz. Bu hani derler ya, iki ucu sivridir bazı şeylerin. Ameliyatı gereksiz yere yapmak ne kadar yanlışsa geç kalmak da bazen yanlış oluyor. Bu aşamada hani acil ameliyat durumu olmayan hastaları alternatif tedaviler dediğimiz ameliyat dışı tedaviler, konservatif deniyor tıpta buna, tedavilere yönlendiriyoruz.
İlker Hoca'yı biz tanıyoruz. Konservatif tedavi çok destekliyor ama tabii ki %100 ameliyatlık bir hastayı asla yönlendirmiyor fizyoterapistlere.
Hocam bu konservatif tedavi dediğimiz hani manuel terapide ne yapıyor fizyoterapistler de tam olarak?
Evet. Şöyle,
Siz onu çok güzel açıklıyordunuz da onu
şimdi bizim bel boyun fıtıklarında tedavi seçenekleri ameliyat ve ameliyat dışı dedik. Ameliyat dışı olanlar da fizik tedavi yöntemleri ve ağrı tedavileri dediğimiz bu belden iğne, enjeksiyon, kortizon tedavileri gibi tedaviler yapıyor algolog hocalarımız. Fizik tedavi de kendi içinde klasik fizik tedaviler dediğimiz bu rehabilitasyon merkezi olan makinaların kullanıldığı, bir de özellikle son yıllarda ön plana çıkan bu manuel terapi dediğimiz elle olan tedaviler. O yöntemde daha çok alet kullanılmıyor. Manipülasyon, çekme, germe hareketleriyle çözüm üretilmeye çalışıyor. Aslında olayın hani böyle biraz hani gözde canlandırmak istersek bel fıtığındaki olay bir sinir var ve bu sinir bir et parçasının altında sıkışıyor. Mesela şu masayı fıtık olarak düşünelim. Ayak bacağım sıkıştı. Cerrah gelirse masayı alıp götürüyor komple. Evet, kökünden bir işi bitiriyor.
kökten kesiyor.
Fizyoterapistler ise bu masayı hadi sağa çekelim, sola çekelim, bu arada da ayağı altından kurtaralım diye uğraşıyorlar manuel terapide. Yani aslında masa olduğu yerde duruyor, sinir altından çıkıyor diye gözümüze canlandırabiliriz biraz daha hani şey yapmak açısından.
Güzel anlattınız.
Evet, hocanın bu örneğini ben derslerde de çok kullanıyorum.
Yani gerçekten ilkokul çocuğu bile anlar.
Yani ya, burada da özellikle hep benim vurguladığım fizyoterapilerden sonra erken dönemde manuel terapiler dahil olmak üzere MR görüntülerinde bir değişiklik olmuyor.
Çok güzel anlattı ama.
Yani hastaların hep merak ettiği bir şey var. Acaba MR'ımda fıtık kayıp mı oluyor, içine geri mi giriyor? Öyle bir şey yok. Hep herkes şeyi çok merak ediyor. Ya ne oluyor da bir manipülasyonla ben böyle sürünerek gelmiştim. Nasıl oldu? Hani ben hayal mi görüyorum yani?
Ben yaşadım bunların hepsini.
Yoksa hani bazı insanlar kendilerinden şüphe ediyorlar böyle durumlarda.
Yaşayan bilir.
Hani bizim tıpta plasebo etkisi dediğimiz bir şey var. Yani aslında bir şey yapılmadan psikolojik iyileşme gibi düşünebilirsiniz bunu. Öyle bir durum mu oluyor? Aslında işin tamamen fizik kuralları gereği sıkışan bir sinirin açılması. Olay bu.
Hocam bel ağrıları ile ilgili bir VTR'miz var. Hangi egzersizleri yapabiliriz? Onları bir izliyoruz şimdi. Sırt üstü yattığınız zaman bacağınız 30 dereceden fazla kalkmıyorsa eğer, kuvvet kaybı varsa, idrar kaçırma varsa bu egzersizler size fayda etmeyebilir, aksine kötü yapabilir. İlk egzersizimizle başlıyoruz. İlk egzersizimiz bir esneme hareketi. Dizlerimiz bükülü, ellerimizle dizlerimizden tutup kendimize doğru çekiyoruz. Burada şunu hedefliyoruz. Burada kalçayı da kullanarak omurgayı bu şekilde esnetmek istiyoruz. Hafif bir esnetme ve sonunda da bir germe yapacağız. Stretch yapacağız. Bu şekilde çekiyoruz. Yaylanır gibi Sude Hanım. Evet. Biraz yaylansın. Evet. Burada omurga hareketliliğini arttırıyoruz. Mobilize ediyoruz. Ve sonrasında çektik ve bekliyoruz. Burada en az 20 saniye bekliyorsunuz. Biz bu şekilde köprü egzersizi sizlere veriliyor. Kalçanızı kaldırın.
İndirin şeklinde bu şekilde veriliyor. Bunları herkes rahat yapamayabilir. Ve bu hareketleri yaparken bir daha kaldırır mısın? Herkes belinin çalıştığını düşünüyor ama burada belin çalışmasını istiyorsak, bel kaslarının gerçekten çalışmasını istiyorsak ayakları bu şekilde, önce bir kalçayı koyalım. Topukları bu şekilde pozisyonlayıp ayak bileklerini kendimize çektiğimiz zaman buradaki hamstring kaslarını devreden çıkarmış oluyoruz ve direkt bele yönelik bir egzersiz oluyor. Direkt bel kasları çalışıyor bakın. Ama bunu yaparken kesinlikle bel ağrısı istemiyorum. Burada en az 10 kez yapıyoruz bunu. Bazı hastalarda şu pozisyonu görebiliriz. Böyle hafif yana kaymış oluyorlar. Biz ona lateral shift diyoruz. Ama kim ne kadar vücudu eğri olursa olsun emekleme pozisyonuna geldiğimiz zaman omurga inanılmaz bir şekilde nötrale, yani normale dönüyor. O yüzden bu tarz problem olan kişiler de bunu mutlaka yapmalı. Onun dışında bel ağrısı çekenler, yine bel fıtığı olanlar zaten bu egzersizi mutlaka yapmak zorunda. Eller ve dizler aynı hizada, karnımızı içeride tutuyoruz. Ve buradayken öncelikle kedi deve egzersizimiz var. Nefes aldık, nefes verirken belimizi çukurlaştırıyoruz. Başımızı geriye alıyoruz. Nefes alırken duruyoruz ve nefes verirken başımız aşağı giderken belimizi tümsekleştiriyoruz. Tekrar nefes aldım, düz bir pozisyona geldim. Ve nefes verirken başım geride, belim çukurlaştı. En az 10 kez yapalım. 1-2 set yapabiliriz bunu. Bir set de olur, 2 set de olur ama mobilizasyonu arttırmak anlamında çok etkili bir egzersizdir. Yine bu egzersizi yaparken bele ya da kalçaya vuran herhangi bir ağrı istemiyorum. Ve son egzersizimiz sırt üstü yatıyoruz. Dizlerimiz bükülü. Burada kolları yana da açabilirsiniz. Burada da durabilir, fark etmez. Buradayken bu şekilde her iki dizimi bir tarafa çevirirken başımı da ters yöne çeviriyorum. Ve bir esneme sağlıyorum. Burada bir 10 saniye bekliyorum. Sonra diğer tarafa geliyorum. Yine baş ve dizler ters yönde. Esnememizi sağlıyoruz. Bir 10 saniye bekliyoruz. Sizler de evde yapabilirsiniz. Bununla egzersizlerimizi sonlandırabiliriz. Bunu da kapanışta egzersizler bittikten sonra 10 kez yapmanız yeterlidir. Bu egzersizleri yaparken herhangi bir ağrı yaşanmasını istemiyoruz. Eğer beklemediğiniz bir ağrı hissederseniz mutlaka uzman bir doktora danışmanız gerekiyor, değil mi hocam?
Tabii ki.
Ağrıya karşı hareket yapılmaz.
Tabii ağrı varsa hemen o egzersizi durduruyoruz. Bir uzmana ya doktorumuza ya spor ekibimize danışıyoruz.
Peki benim bu multifidus kasım tutulmuştu yani gelmiştim bir iki ay öncesi.
Evet.
Bu hareketleri yapsam faydalı olur mu?
Kesinlikle.
Bel güçlendirmek için değil mi?
Kesinlikle, özellikle o emekleme pozisyondaki hareketler direkt onun için.
Tamam, ben de yapacağım.
Peki. Şimdi Evrim Hanım, size bir sorumuz var. Şöyle bir soru. Çocuklarla nasıl çalıştınız? Yani çok zor değil mi?
Güzel.
Yani o Çocuktan Haberi programı çok eğlenceliydi. Ben de tabii mecburiyetten izliyordum ama sonra ben de izlemeye başladım. Yani ben mecburiyetlik bitti. Hani ben de oturup kızımla hadi aç da izleyelim.
Şimdi nasıl çekildiğini söylersen büyüsü bozulur. Ben daha başa döneyim. Bez Bebek zamanı. Zaten 2 tane çocuk büyüttüm. Biri Asena, biri de Ege.
Evet.
Yani o Asena 5 yaşındaydı. Yani ilkokula daha yeni başlamak üzereydi biz başladığımızda. Ya çok eğleniyordum onlarla bir kere. Biz kuliste sürekli oyun oynardık. Bazen işte bir şey mesela kelime algı oyunları yapardık. Derdim ki hülasa ne demek? İşte o zaman Ege ona bir cevap verirdi kendi özetle demek bu arada hülasa. İşte böyle oyunlarla <laughs> böyle oyunlarla hülasa vakit geçirdik.
Biz de öğrendik.
<laughs>
Çok güzel ya. Yani çünkü çocuklar,
Ya çok zor tabii çocukla çalışmak, kolay mı? Bunu hani en iyi bilen anaokulu ve ilkokul öğretmenleridir. Çocuğun algısını zaten belli bir oranda tutmak. Bir de set şartları malumunuz kolay değil yani. Hadi
yani ben Avrupa Yakası'nı izliyordum. Ama hani yaşınız da çok yok yani genç yaşta bu kadar 3 nesil büyütmek de
79 doğumluyum ben. 43'üme giriyorum işte şeyde. Ne zaman? Haziran'da. <laughs> Unuttum doğum tarihi.
ben de bu ara depresyondayım.
12 Haziran. Neden?
4 onluk delikanlı oldum artık.
40 mı oldunuz? Ay 40 kere
Evet yani
Sağlıklar maşallah.
maşallah. Siz?
Ben <laughs> hiç söylemeyeyim.
<laughs> ben söylemeyeyim.
Bu da sayı vermiyor.
Ben.
Bu bence saymayı bilmiyor arkadaşlar. Ay özlemişim gülmeyi.
Yani.
İyi ki gelmişim.
Yer değişelim mi?
Yok yok böyle iyiymiş.
Hemen hemen.
Hiç sorumluluk bende değil.
Ha iyi.
Hiç umurumda değil. Ne yapıyorsan yap.
Ben de oraya o kadar özeniyorum ki şu an.
<laughs> Karışmayacağım.
Yani hocanın yerinde olmayı çok isterdim.
İstediğini yapsın. Ben hocayla biraz ilgilenmek istiyorum.
Ben yavaş yavaş şöyle
Paket yapabilir misin? <laughs>
Hocanın
gidiyorum. Bu tarafa doğru gidiyorum ben yavaş yavaş.
Korkuyor kaç.
şimdi
Aşk olsun şu sıfattan korkulur mu hocam?
bütün karakterler arası geçişler başladı abi şu an.
Tabii tabii hepsi geliyor.
Evet,
O
Özlemişim oynamayı.
hepsi sırayla çıkıyorlar aynen.
Kardeşim 2 yıldır yatıyoruz koronadan.
değil mi?
Tiyatrolar yasaktı biliyorsun.
Başlasın artık, bir şeyler yapın yani.
Evde zaten neler yapıyorum bir bilsen. Olur artık yeter diyor menajerim sevgili Onur. Yeter tamam diyor. Ay, sonra senaryo geliyor ama ben beğenmiyorum.
Seçiciyiz.
Çok. Zaten ben 3 tane dizi yaptım bak. 3 diziyi de herkes izlemiş maşallah.
Hepsi aklımızda. Peki bunun sırrı ne yani? Böyle oynadığınız her karakter direkt işliyor yani ve mesela hala konuşuyoruz. İşte bir Selin karakteri, işte bir Bez Bebek'teki kızın Nana.
Nana. Julie de aslında öbürü Alemin Kralı.
Nana mıydı? Ha, bir de Jülide. O Jülide zaten favorimdi benim, hostes. O favorimdi o dizide.
Benim de favorimdi. Çok severek oynuyordum. İçimdeki bir manyakmış yani o da işte. Hepsi çıkıyor böyle.
Çok güzeldi ama yani o.
Yakaladın mı bir kanal güzel oluyor. Keyif alıyorsun.
Şimdi öyle bir proje gelmedi mi?
Gelmedi. Sinema ağırlıklı ve tiyatro oyunu geldi bir tane sevgili Volkan Severcan'dan ama işte o ara sinema çekecektik. Ona vakit ayıramadık ama sinema çekilemedi. <laughs> O kaçtı.
Bu pandemide herkese bir şey oldu anlayacağım.
Hepimiz oldu.
Ya Şafak abiyle konuşuyorum, onun da öyleymiş. Yani sinema teklifi geliyor ama adamlar ortadan kayboluyor bir anda.
Bir anda herkes bir şey oluyor.
Okuma provasına kadar giriyoruz. Para falan konuşuyorlar artık menajerle, düşün. Ama abi yok oluyorlar. Gerçekten ofisleri bile yok oluyor.
Hocam olabilir mi? Yani pandemi ruh sağlığımızı bozmuş olabilir mi?
<laughs> Gülüyor o da ya.
Her şey oldu pandemide.
Menajerime bak ne kadar mutlu işsizim diye.
Evet.
<laughs>
<laughs> O da genç kalacak demek ki.
Hı?
O da genç kalacak bu durumda. Yıpranmıyor.
O hiç yıpranıyor. Ben yıpranmıyorum.
Öyle mi?
Oturan benim, koşturan. <laughs> O yüzden işte yaşımı göstermiyorum.
Yani benden de genç duruyorsunuz. Hani bunu şey için söyleyeyim, konuk oldunuz.
Benden de derken.
Hani ben genç görünüyorum.
Zaten.
<laughs>
<laughs> Evet, ben gencim zaten.
Bak kendini nasıl söylüyor görüyorsun. Ya ben gencim de ama
Siz de benden.
Hani
küçük benden.
<laughs>
kendime pay çıkarıyorum oradan.
Sen zaten <laughs> genç gösteriyorsun Zafer Hocam.
Ben de bir şey söyleyeyim. Hep merak ettiğim bir şey var. Şimdi sizin karakterleriniz gerçekten hani karakterli karakter dediğimiz şey. Yani yıllardır geçmişten beri takip ediyoruz. Hep şunu merak ediyorum. Bu kadar böyle kendini insan kaptırıyor ya çekimler sırasında. Normal hayata döndüğünüzde onu devam ediyor mu?
Rolün etkisinden kurtulamama mı?
Evet.
Jim Carrey'nin yaşadığı bir dönem var öyle.
Aa, yaşamış mı onu?
Nefret etmişler o dönem ondan Hollywood'da. Ya sette bir karaktere giriyor ama çıkamıyor.
Hmm.
Aralarda bile mesela karavanda bile bunun vardı belgeseli şeyde. Ay, isim verebiliyor muyuz? <laughs> Paralı platformda, dijital platform.
Dijital platform.
Pardon, ben biraz cahilim bu konularda.
Estağfurullah. Onu da soracağım birazdan. İyi.
Tamam. Orada yayınladılar hatta. Ama benim başıma gelmedi. Geldi mi Onur? Yok, gelmedi.
Hı hı.
Henüz gelmedi ama gelir mi bilmiyorum. Gelmez herhalde ya. Yani yok, gelmesin ya. Gitmem psikiyatra, sana geleceğim söz. <laughs> Ameliyat yapmıyor bu, ben anladım.
Yapıyor, gerekirse yapıyor hocamız. Şimdi hocamızı da <laughs> harcamayalım burada.
<laughs> Gerekirse yapıyor.
Gerekirse yapıyor. Ya harcar mıyım, ben çok sevdim kendisini vallahi.
Ha.
Pozitif.
Şimdi peki dijital platformlardan bahsettik, televizyondan bahsettik. İzlediğiniz, sevdiğiniz bir dizi var mı? Ya da izler misiniz? İyi bir televizyon izleyicisi misiniz?
Ya ben iyi bir haber izleyicisiyim. Siyasette böyle uzaktan bakmayı seviyorum.
Hı hı.
Ama yani onun dışında işte o dijital platformu izliyorum. Orada yabancı diziler olursa onu yani. Şimdi mesela bu süreç benim için kötü bir süreçti. Ekim'den bu tarafa olan süreç bayağı da uzadı. Biraz başka sebeplerden dolayı hem de dünyanın gidişatı her anlamda yani. O arada ben zombi dizisine sardım mesela. Bana o kadar iyi geldi ki çünkü korkuyorum ya. Kendi gerçeğimi unutuyorum. Bir de onlara üzülüyorum. Ya çok kötü bir hayat, Walking Dead diye bir dizi.
Aa, evet.
Normalde hayat ya saçmalama böyle bir şey mi olur ama Korona olduysa bak zombiler de olur ileride, inanıyorum. <laughs>
Evet, onun da olacağını söylüyorlar ama inşallah olmaz yani öyle bir şey.
Artık bakalım onu da göreceğiz biz. Yani her şeyi görüyoruz çünkü. Nasıl bir çağa denk geldik.
Peki nasıl bu kadar fit kalabiliyorsunuz? Hep sürekli böyle ha, hiç yemiyorsunuz.
Yemiyorum. Yani şöyle, yani buna aralıklı oruç diyorlar da ben Japon bir doktordan takip etmiştim. Ve adam 62 yaşında ama bizle yaşıt gibi duruyor. Tek öğün besleniyor. Hem de bunun kansere de hani iyi geldiğini, yani fazla şeker almadığı için, işte çok fazla yemek yemediği için kanser hücreleri beslenmiyor diye de bir şeyini
Toksikleri almıyor, evet.
Bir de vücut o gereksiz şeyleri yok ediyor.
okumuştum.
Yani yiyecek bir şey bulamayınca işte biz ona yemek vermeyince o da kandaki zararlı besinleri değil mi hocam?
Evet, orada daha önce yediklerimizi alıyor. Evet.
Öyle aralıklı orucun toksikleri atmış oluyor.
Evet. Toksikleri de sonuçta atmış oluyorsun. Vücuda yabancı madde olabildiğince az sokmuş oluyorsun.
Bazen şımartıyorum kendimi, iki öğün yapıyorum. Hani sabah kahvaltı yapıyorum.
İki öğün şımartmak mı?
Evet.
<laughs> O güzelmiş.
Ama normalde tek öğün yemeye çalışıyorum.
Hocamız da öyle besleniyordu yanılmıyorsam.
Evet, ben de uzun uzun yıllar öyle şey yaptım.
Siz de mi öyle?
Şu son dönemde birazcık yumuşattım ama uzun yıllar o şekilde götürdüm. Yani hem işin gereği yoğunluktan fırsat da olamıyor. Bari dedim bunu düzene sokalım, böyle yaşayalım. Hakikaten çok etkili oluyor. Yani o yöntemle zaten ben ciddi kilo vermiştim bir dönem. Yani 20 kilonun üzerine vermiştim. Sonra biraz yumuşatınca kaçaklar oldu arada ama yani.
Ya yapıyorum ben. Şimdi bir öğün yiyorum ama bazen canım böyle bir makarna istiyor. Gerçekten hakkını vererek yiyorum. Ama bazen de işte sebze.
Bu sizi mutlu ediyorsa sorun yok.
İşte ben mutluyum. Çok mutluyum.
Ben çok mutsuz oluyorum yemek yemediğim zaman.
Bir Adanalı olmak bunu gerektirir.
Evet, Adana'da
<laughs> Değil mi yani? Ay, ben Adana'ya her gittiğimde, yani bir gün iki gün bile olsa mesela turne bir şey, 1,5 kilo alıp geliyorum.
büyüyünce böyle oluyor.
Bayılıyorum ya, aşığım Adana'ya zaten.
Normal.
Yemeklerine de öyle.
Peki sizi güldürmek mi kolay, ağlatmak mı?
Evet, evet, evet.
Ters köşe mi oldu? <laughs>
Ben her şeye gülerim. Tepesi delik derler bizim tiyatro camiasında. Her şeye gülerim ben. Ama ağlarım da, her şeye de ağlarım yani. Bak şu an bile geliyorlar neyse. Şey geldi aklıma o anlattım.
Siz hiç böyle hani üzücü bir rolde görmedik. Hep böyle komedilerde gördük ya böyle.
Üzücü rol.
Üzücü, üzücü mü deniyor?
<laughs> Üzgünç
Hı.
Dram, dram dizileri.
<laughs> dram.
Peki siz sağlığınıza nasıl dikkat ediyorsunuz? İlk tanışmamız, hani bizim dost oluşumuz oradan geliyor.
Ya evet. Ve sağ olsun menajerimi aradım.
İlk tanış
Ya Güldür'e başlayacağım, sahne performansı.
Hı.
Sürekli şöyle geziyorum ve gerçekten acı çekiyorum değil mi ya? Bazen setten ağlayarak çıktığım oluyor. Onur dedim ne olur şuraya ya sırtımı aldır ya beni birine gönder artık. O da sağlık programı yaptığı için var. Tamam tamam dedi, kapat dedi. Bana bir numara gönderdi Zafer Aksungur. Eve de yakındı o zamanki yeri Ortaköy'de. Hemen aradım, hemen gel dedi bana, gittim. Ya ben böyle bir şey görmedim ya. Yani şöyle gidiyordum artık sete. Her çarşamba da uğruyordum sağ olsun.
Ne güzel.
Ekibi de öyle, Oktay. O da çok ilgileniyor benimle.
Genelde o ilgilendi zaten.
Zaten ben ondan sonra bütün ailemi getiririm.
Biz bir ilk
Annem, annemin arkadaşı, ondan sonra bütün BKM'deki Emre Altuğ geldi, Sinan geldi.
Evet. BKM sete geldik, sakatlar vardı.
Bir gün sete geldi. Bir tane oyuncu arkadaşımız, ismini vermeyelim de belki şimdi rahatsız olur.
<laughs> Vermeyelim.
Kitlenmiş.
Hemen aradım. Yani kızı hiçbir... Ay kız dedim neyse. Bir sürü kız var orada. Boş ver.
<laughs> Fark etmez.
<laughs> Anlaşılmadı.
Kim olduğu anlaşılmadı. <laughs>
Dur sen dedim, ben halledeceğim. Aradım sağ olsun hemen koştu geldi. Akşam da çekimimizi yaptık. Sahneye de çıkabildi.
İki skeçte oynadı gerçekten.
Sevmez pek övülmeyi de.
Yok yani şu an rolüm farklı olduğu için bir şey konuşamıyorum.
<laughs> Rolüm diyor.
Orada otursaydım <laughs> çok çok konuşurdum.
Yok yok. Normalde de sevmez ya öyle övülmeyi.
Evet.
Yani biz arkadan yapıyoruz zaten genelde.
Sağ olun.
Gerçekten çok başarılı. Ekibi de kendi de. Ben çok memnunum.
Sağ olun.
Zaten bize sürekli spor yaptı, baskı da yapıyor. Ben de elimden geldiğince gidiyorum. İşte yazılıyorum. En büyük sporum o oluyor. Genelde o parayı ödemek.
Yazılıp gitmiyor musunuz?
<laughs> 2 ay.
O çok kötü.
Ne 2 ayı? Şubat'tan beri gitmem lazım. Aradılar en son düşün. Ya adam aramasa. Evrim Hanım niye gelmiyorsunuz? Dedim gelemiyorum.
Bir ara paylaşıyordunuz ama böyle pilates yaparken fotoğraflar.
Evet hocamın yüzüne bakamıyorum. Adamı arayamıyorum.
Aa,
Çünkü bir şey bana diyor ki gitme. Evde otur daha güzel. Bak koltuk cici diyor. Öyle evde oturuyorum.
aa.
Tabii kitap okuyorum. Kedimi seviyorum.
Ama bir de yapsanız demek ki bir 20 yaş daha geriye.
Çok tatlış olacak da.
Yaparsınız ya. Peki sosyal medya ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Böyle herkes her şeyi yazıyor böyle yorumlar.
Ay nefret ediyorum. <laughs> Ya bir şey söyleyeyim mi? Ünlü olmasaydım gerçekten Twitter hariç herhalde hiçbir mecrayı açmazdım da kendime yani hesap açmazdım. Bakmazdım da. Bu bir nevi bizim gazetemiz diyorum çünkü. Nereden haber olacak işte Evrim ne yapıyor mesela.
Evet.
Onda, aynı şekilde doktorlar için de çok önemli. Ben bütün doktor arkadaşlarıma söylüyorum.
Biz de iş için kullanıyoruz genelde zaten.
Evet ben sizi takip ediyorum zaten hep sağlıkla ilgili paylaşımlar.
Teşekkür ederim.
Psikolog arkadaşım var, o da öyle. İşte ben de şimdi ilgilenmedim. Ama dünya öyle değilmiş tabii. Kardeşim sağ olsun bir medya grubu buldu. Onlar şimdi benim Instagram'ımı, YouTube'umu, Twitter'ımı yönetiyorlar. Çünkü ben bir şey paylaşmayı da sevmiyorum açık söyleyeyim. Kime ne benim ne yediğimden, kime ne benim ne giydiğimden aslında.
Ama işleri paylaşabilirsiniz.
İş ama yapmıyorum ki 2 yıldır iş. <laughs> Pandemi vardı, yapamadık.
Ama YouTube programı başladı.
İşte kardeşim başlattı onları.
Ne güzel.
Sardı başıma bir şeyler bakalım. Orada boyumdan büyük işler diye bir bölümümüz var. Gidiyorum meslek.
Hocamızı bir ziyaret edip bir cerrahlık yapsanız.
Ay evet ameliyata girsek ya. Benim kaç ameliyat yılda?
<laughs>
Hadi söyle söyle.
Bir. <laughs> Yeter. <laughs> Her sene bir tane.
Neyse.
Bekleriz ama buyurun.
Bir de bir program daha var.
<laughs>
Aslında oraya gelebilir. Pijama sohbetleri yapıyoruz. Pijamayı giyip böyle evimde, kendi
Hmm.
Aa, o da mı YouTube'da?
koltuğumda. Ha, o da kanalımda, Evrim Akın kanalında.
Aa, çok iyi. Çok eğlenceliymiş olur.
Süper.
Gelir misiniz oraya?
Geliriz.
Tamam.
Hocam nasıl pijama çizgili mi?
Çok şöyle ki ünlüden ziyade birbirinden farklı meslekleri olan kendi alanlarında sizin de demin ifade ettiğiniz gibi kendi branşında başarılı dostlarımla başladım.
<laughs>
Süper.
İşte beni ilk yetiştiren hocam tiyatroya, tiyatro hocam Önder Paker geldi. Bir tane bu göç dalgası mevzusu işte göçmen sığınmacı çok Popüler olduğu için sosyolog arkadaşım vardı. Aynı zamanda ressam, onu davet ettim. Psikolog arkadaşımı davet ettim. Biraz psikoloji konuşuyoruz, sosyoloji konuşuyoruz, tiyatro konuşuyoruz, sinema konuşuyoruz. Böyle bir mecram var. Gelin sizle de
Hocam gidiyor muyuz? Pijamalarımızı giyip.
Gidelim hocam.
ameliyat konuşalım.
Tamam.
Vallahi süper olur.
Sizi de beklerim.
Ama çizgili pijamayla gelirim.
Ne istiyorsanız.
Klasik.
Tamam, bayılırız.
Çok keyifli bir sohbetti.
Evet, ben de çok keyif aldım.
Çok teşekkür ediyorum ikinize de.
<laughs> Biz teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık.
Programınız hayırlı olsun.
Sağ olun.
Sizin de YouTube programlarınız.
Hayırlı uğurlu, uzun ömürlü olsun. Bekliyorum, sözü aldım ikinizden de.
Biz pijamalarımızla geliyoruz.
Tamam.
Tamam, süper.
Bir programımızın daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Fizyoform Zafer Aksungur'la postürü sundu.